Çoğu insan ekonomik sistemimizi bir şekilde geliştirmemiz gerektiği konusunda hemfikir. Ancak kapitalizmin en ünlü ve iddialı eleştirmeni olan Karl Marx'ın fikirlerini de genellikle reddetmeye meyilliyiz. Bu çok da şaşırtıcı değildir. Onun siyasi ve ekonomik fikirleri, uygulamada felaketle sonuçlanan planlı ekonomilerin ve baskıcı diktatörlüklerin oluşturulmasında kullanılmıştır. Ancak aslında Marx'ı göz ardı etmemeliyiz. Onu, kapitalizmin hastalıklarını teşhis eden ve bizi daha umut verici bir geleceğe yönlendirmeye çalışan bir rehber olarak görmeliyiz. Kapitalizm bir şekilde reforme edilmek zorunda kalacak ve Marx'ın analizleri de bu reform sürecinin bir parçası olacaktır. Marx, 1818 yılında Almanya'nın Trier kentinde doğdu. Kısa sürede sınıf sisteminin devrilmesini ve özel mülkiyetin kaldırılmasını savunan Komünist Parti'ye katıldı. Gazetecilik yaptı ve Almanya'dan kaçmak zorunda kaldı. Sonunda Londra'ya yerleşti. Çoğunlukla arkadaşı Friedrich Engels'le birlikte çok sayıda kitap ve makale yazdı. Yazılarının büyük çoğunluğu Batı dünyasında hakim ekonomik sistem olan kapitalizm üzerineydi. O dönemde kapitalizm henüz gelişmekteydi ve Marx onun en zeki ve keskin eleştirmenlerinden biri oldu. Modern iş insana yabancılaşmıştır. Marx'ın en büyük içgörülerinden biri, çalışmanın aslında en büyük mutluluk kaynaklarımızdan biri olabileceği yönündedir. Ancak yapılan işte tatmin olabilmek için çalışanların ortaya koydukları nesnelerde kendilerini görebilmeleri gerekir, diye yazmıştır Marx. Sorunun bir diğer kısmı ise modern iş dünyasının son derece uzmanlaşmış olmasıdır. Uzmanlaşmış meslekler modern ekonomiyi oldukça verimli hale getirebilirler. Ancak aynı zamanda bir çalışanın insanlığın gerçek ihtiyaçlarına yaptığı katkıyı doğrudan hissetmesini de zorlaştırırlar. Marx, modern çalışma hayatının yabancılaşmaya yol açtığını savunmuştur. Başka bir deyişle, tüm gün boyunca yaptığımız şey ile gerçekte kim olduğumuz ve varoluşa ideal olarak nasıl katkıda bulunmamız gerektiğini düşündüğümüz şey arasında bir kopukluk hissetmemize neden olur. Modern iş güvencesizdir. Kapitalizm, insanı tamamen gözden çıkarılabilir hale getirir. Üretim sürecindeki diğer faktörlerden sadece biri olarak görür ve maliyetler arttığında ya da teknoloji sayesinde tasarruf sağlanabileceğinde acımasızca işten çıkarılmasına neden olur. Ve yine de Marx'ın bildiği gibi derinlerimizde hepimiz keyfi bir şekilde işten atılmak istemeyiz. Terk edilmekten korkarız. Komünizm sadece bir ekonomik teori değildir. Duygusal açıdan ele alındığında insanoğlunun dünyada her zaman bir yeri olacağına, dışlanmayacağına dair derin bir özlemi ifade eder. İşçiler az kazanırken kapitalistler zenginleşir. Bu, Marx'ın kapitalizmle ilgili en bariz itirazlarından biri olabilir. Özellikle kapitalistlerin işçilerin maaşlarını mümkün olduğunca düşürdüğünü, böylece kar marjlarını genişletmek için büyük bir pay elde ettiklerini düşünüyordu.
Bu durumu ilkel birikim olarak adlandırdı. Kapitalistler kârı, zeka ve teknolojik yeteneğin ödülü olarak görürken Marx bu konuda çok daha sertti. Ona göre kâr basitçe bir hırsızlıktı ve çalınan şey işçilerin yeteneği ve emeğiydi. Temel gerçekler ne kadar süslü bir dille anlatılsa da kapitalizmin en kaba haliyle işçiye bir ücret ödeyip emeğinin sonucunu çok daha yüksek bir fiyata satmak olduğunu savunuyordu. Kâr, sömürünün süslü bir terimidir. Marx, kapitalist sistemlerin bir dizi krizle karakterize olduğunu öne sürmüştür. Her kriz, kapitalistler tarafından beklenmedik, nadir ve bir daha asla yaşanmayacak bir olay gibi gösterilir. Ancak Marx'a göre bu kesinlikle doğru değildir. Krizler kapitalizmin doğasında vardır ve oldukça tuhaf bir sebepten kaynaklanır. Çok fazla üretim yapabilmemiz, insanların tüketmesi gerekenden çok daha fazlasını üretiyor olmamız. Kapitalist krizler geçmişte olduğu gibi kıtlıktan kaynaklanmaz. Tam tersine bolluktan doğar. Modern fabrikalarımız ve üretim sistemlerimiz o kadar verimli ki dünyadaki herkese bir araba, bir ev, düzgün bir okul ve hastane sağlayabiliriz. İşte bu durum hem Marx'ı öfkelendiren hem de ona umut veren şeydi. Ancak bu çalışmaya duyulan ihtiyacın azalmasını bir özgürlük olarak görmek yerine mazoşist bir şekilde bundan şikayet ediyor ve bunu küçümseyici bir kelimeyle işsizlik olarak tanımlıyoruz. Oysa buna özgürlük demeliyiz. Bugün çok fazla işsizlik olmasının güzel ve son derece takdir edilmesi gereken bir nedeni vardır. Çünkü artık üretimi o kadar verimli hale getirdik ki herkesin çalışmasına gerek kalmadı. Marx'a göre bu durumda boş zamanı takdir edilen bir şey haline getirmeliyiz. Devasa şirketlerin biriktirdiği aşırı serveti yeniden dağıtmalı ve herkese eşit şekilde paylaştırmalıyız. Bu fikir kendi içinde peygamberlerin cennet vaatleri kadar güzel bir hayaldir. Ancak kulağa çok daha gerçekçi bir halde gelir. Marx, kapitalistlerin kötü insanlar olduğunu düşünmüyordu. Aksine burjuva evliliklerinin arkasında yatan acıları ve gizli sıkıntıları çok iyi biliyordu. Marx'a göre evlilik aslında iş dünyasının bir uzantısıydı ve burjuva aileleri gerilim, baskı ve kırgınlıklarla doluydu. İnsanlar aşk için değil, maddi sebeplerle bir arada kalıyordu. Marx, kapitalist sistemin herkesi ekonomik çıkarlarını hayatlarının merkezine koymaya zorladığını ve bu yüzden de insanların artık derin ve dürüst ilişkiler kuramaz hale geldiklerini savunuyordu. Bu psikolojik eğilimi metafetişizmi olarak adlandırdı. Çünkü insanlar aslında hiçbir nesnel değeri olmayan şeylere büyük değerler atfediyorlardı. Marx, insanların finansal kısıtlamalardan kurtulmasını, böylece nihayet ilişkilerinde mantıklı ve sağlıklı seçimler yapabilmelerini istiyordu. 20. yüzyıldaki feministler, kadınların ezilmişliğine çözüm olarak kadınların da çalışabilmesi gerektiğini savundu. Ancak Marx'ın cevabı daha incelikliydi. Bu feminist ısrar, Marx'a göre insan köleliğini devam ettirmekten başka bir işe yaramıyordu. Mesele, kadınların erkek meslektaşlarının çektiği sıkıntıları taklit etmesi değil, hem erkeklerin hem de kadınların boş zamanın tadını çıkarma seçeneğine kalıcı olarak sahip olması gerektiğiydi.
Neden hepimiz biraz daha Marx gibi düşünmüyoruz? Marx'ın çalışmalarındaki önemli bir nokta, ekonomik sistemin fark edilmesi zor ama sinsi bir şekilde sahip olduğumuz düşünceleri nasıl şekillendirdiğini öne sürmesidir. Ekonomi, Marx'ın ideoloji olarak adlandırdığı bir kavram üretir. Kapitalist bir toplumda zengin ve fakir çoğu insan aslında tamamen ekonomik sisteme dayanan bir takım değer yargılarına inanır. Çalışmayan bir insanın değersiz olduğu, boş zamanın yılda birkaç haftadan fazla olduğunda günah olduğu, daha fazla eşyanın bizi daha mutlu edeceği, değerli şeylerin ve insanların her zaman para kazandıracağı. Kısacası kapitalizmin en büyük kötülüğü zirvedeki yozlaşmış insanlar değildir. Bu her türlü insan hiyerarşisinde zaten mevcuttur. Asıl tehlike kapitalist fikirlerin hepimizi endişeli, rekabetçi, itaatkar ve politik olarak kayıtsız hale getirmesidir. Marx sadece kapitalizmin yanlışlarını ortaya koymakla kalmadı, aynı zamanda onun ütopya niteliğindeki ideal geleceğinin nasıl olacağına dair de ipuçları sundu. Marx ayrıca komünist toplumun insanların birçok farklı yönlerini geliştirmelerine izin vereceğini öngörmüştü. Komünist bir toplumda bugün bir şey yapmam, yarın başka bir şey yapmam mümkündür. Sabah avlanabilir, öğleden sonra balık tutabilir, akşam sığır yetiştirebilir, akşam yemeğinden sonra eleştiri yapabilirim. Tıpkı canım nasıl isterse, hiçbir zaman yalnızca bir avcı, balıkçı, çoban ya da eleştirmen olmak zorunda kalmadan. Marx, Londra'ya taşındıktan sonra arkadaşı ve entelektüel dostu Friedrich Engels tarafından maddi olarak desteklendi. Engels, Manchester'da bir pamuk fabrikasına sahip olan zengin bir adamdı. Marx'ın borçlarını ödedi ve eserlerinin yayımlandığından emin oldu. Kapitalizm, komünizmi finanse etti. İki adam birbirlerine şiirler bile yazdılar. Marx, yaşadığı dönemde saygı duyulan veya popüler bir entelektüel değildi. Dönemin saygın insanları onun fikirlerinin dünyayı değiştirebileceği fikrine gülerdi. Ancak sadece birkaç on yıl içinde Marx'ın yazıları 20. yüzyılın en önemli ideolojik hareketlerinden bazılarına temel teşkil etti. Fakat Marx, modern tıbbın ilk zamanlarındaki dahi bir doktor gibiydi. Hastalığın doğasını teşhis edebiliyordu ama onu nasıl tedavi edeceğini bilmiyordu. Tarihsel olarak bu noktada hepimiz Marksist olmalıyız. En azından onun sorun teşhisine katılmalıyız. Ancak artık gerçekten işe yarayacak tedavileri bulmamız gerekiyor. Marx'ın kendisinin de ilan ettiği gibi ve bizim de aynı şekilde derin bir şekilde katıldığımız gibi. Filozoflar bugüne kadar dünyayı yalnızca çeşitli şekillerde yorumladılar. Oysa mesele onu değiştirmektir. Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.